Kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşları başta olmak üzere ebediyete kadar milletin bölünmez bütünlüğü uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimiz ile ülkemizin bekası, milletimizin huzur ve
Cenaze yürüyüşü. Marş! Yerinde say. Kıt alır. Şehit bırak.
Maşallah pişman olduğumuzda estağfurullah deriz. Sevindiğimizde Allahu Ekber, üzüldüğümüzde dünyalıklarımızı altımızda heder etme. Bizi ahirete ulaştıracak burak et. Bize götür. Bundan dolayı bizleri vebalde bırakma Allah'ım. Dün cepheye mermi taşırken yolda donarak şehit olan Şerife bacıların hatırasını unutturma Allah'ım. Nasıl ihanet etmek için en büyük topraktır. İnsanlığın ezeli ve çıkartarak insanlığı birbirine düşürmek isteyenlere karşı bizlere ilmin
Dikkat! İleri bak! Şehit ol! Kıt adır. Şehit bırak.
Esas duruş. Tören rahat. Tören sona ermiştir. Arz ederim.
Hamza.